Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Öncelikle cümleten selamun aleyküm Pınar Hanım size ve takipçilerinize. Ben Ozan, Antalya'da yaşıyorum. 33 yaşındayım. Çocukluğumdan beri bir cinle yaşıyorum. Yıllar önce 14 yaşımdayken ya da o yaşlarda net hatırlamıyorum, uykuya dalmaya yakın kulağımın dibinden hızlıca bir şeyler geçerdi. Nasıl tarif etsem? Hani ince bir sopayı hızlıca yukarı aşağı salladığınızda bir ses çıkar ya, o şekilde. Uyuduktan sonra da rüyalarıma girerdi, gözleri çekik gibi. Ama tam anlamıyla uzak doğulular gibi de değil ve çok güzel bir kadındı. Fakat onu görür görmez cin olduğunu bilsem de kendime engel olamaz, onunla birlikte olurdum. Tabi bu arada yıllar geçmiş, askere gidip gelmiştim ve bir sevgilim vardı. Adı Sevil'di. Bir akşam uzanıp televizyon izlerken Sevil yanımda uyudu. Ben de filme dalmıştım. Aradan bir saat falan geçmişti. Sevil sayıklamaya başladı. Korkuyla uyandı. Ne olduğunu sorduğumda size fiziksel özelliklerini tarif ettiğim kişiyi tarif etti ve kendisini dövdüğünü anlattı. Ben bunun o cin olduğunu anlamıştım. O gece uyuduğumda rüyamda onu görürüm ümidiyle yattım. Çünkü Sevil'e zarar vermemesini söyleyecektim. Ama rüyama gelmedi. Halbuki her gece görürdüm onu. Sabah uyandığımda uzun uzun ne yapabilirim diye düşündüm. İşin içinden çıkamadım ve akşam oldu. Uyuduğumda onu rüyamda gördüm. Neden Sevil'e zarar verdiğini sordum. Beni kıskandığını, onunla ayrılmam gerektiğini söyledi. Yoksa Sevil'e daha gerçek anlamda zarar vermediğini, sadece rüyasında korkuttuğunu söyledi. Buna inanmam için uyandığında Sevil'in vücuduna bakmamı söyledi. Uyanır uyanmaz gözüm Sevil'i aradı. Benden önce kalkmış. Ben sormadan vücudundaki morlukları gösterdi. Buna inanmakta güçlük çekiyordum. Ama bu yaşadıklarım tam anlamıyla gerçekti. Biraz düşündükten sonra Sevil'e bir hafta kendi evinde kalmasını söyledim. Bu ikimiz için de daha iyi olacak dedim. O da çaresizce kabul etti.
Zamanla ona soğuk davranmaya ve onunla ilgilenmemeye başladım. Sırf onun iyiliği için. Artık tek başıma yaşıyordum. Rüyalarımda gördüğüm cini artık uykuyla uyanıklık arasında her şeyin farkında olduğumuz zamanda görmeye başladım. Bana dokunduğunda resmen hissediyordum. Ben de aynı şekilde ona dokunduğumda sarılır uyurduk. Köy gibi çok güzel bir yerde evimiz vardı. Onların aleminden komşularımız. Hepsi bana çok sıcak ve güzel davranırdı. Bu arada beraber olduğum cinin adını söyleyemem. Çünkü onların aleminde de belli kurallar var. Tabii bu kabile kabile değişiyor. Adını verirsem o zarar görür. Bu yüzden adına Yağmur diyelim. Ben Yağmur'a aşık oldum resmen. Onu gerçekten çok seviyorum. Artık çok alıştım ve normal hayatın akışında bana olacakları söylerdi. En ufak örneğinden birazdan kapı çalacak, şu şahıs gelecek gibi şeyler söylerdi. Ya da bu kişiyle görüşme, sana zarar verecek derdi. Arkamdan iyi ya da kötü ne konuşulursa bana söylerdi. Bir gün çocukluk arkadaşım Serkan beni aradı. Yanıma geleceğini söyledi. Ben de çok sevindim. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Serkan benim çocukluk arkadaşım, kardeşim gibidir. Yağmur'a da anlattım Serkan'ı. Ama o zaten yıllardır yanımda olduğu için herkesi tanıyor. Neyse Serkan geldi, oturduk. Muhabbet etmeye başladık. Bu arada Yağmur'dan hiç kimseye bahsetmedim. En yakınlarıma bile. Biz Serkan'la muhabbet ederken Yağmur Serkan'ın sevgilisinin Serkan'ı aldattığını ve şu anda ismini de verdiği kafede olduklarını söyledi. Ben bunu içimde hazmettikten sonra biraz düşündüm ve Serkan'a nasıl söyleyebilirim acaba diye mücadele etmeye başladım. Bu arada Serkan sevgilisini gerçekten seviyor. Bu yaşadığını hak etmiyordu. Sonra aklıma şu geldi. Serkan'la ortak arkadaşımız olan birinin mesaj attığını ve Serkan'ın sevgilisini bir kafede samimi bir şekilde gördüğünü söyledim. Serkan hiç beklemiyordu. Çünkü sevgilisine hep sadık kaldı ve hak etmiyordu bunu. Ben de Serkan'a boş ver kardeşim, demek ki hayırlı değilmiş, bunu fark ettik. Hadi kalk gidelim, kendi gözünle gör dedim. Ve biz gittik, 10 metre uzaktan baktık. Tam dönerken Serkan'la kız göz göze geldi. İnanın o kızın o anda kendini aşağılık bir insan gibi hissettiğine eminim. Yüzünde bunu gördüm. Neyse ben oradan eve yalnız geldim. Gece olduğunda Yağmur bana o kızı çok korkuttuğunu ve rüyasında Serkan'ı gösterdiğini ama tam olarak neler yaptığını anlatmadı. Yine de korkutma kısmı hoşuma gitti. Çünkü bu kız onu hak etmişti. Hatta ertesi gün Serkan'ı arayıp af dilemiş. Çok üzgün olduğunu, artık onunla olamayacağını bildiğini söylemiş. Ama yine de affetmesini dilemiş. Serkan da Allah'a emanet ol, hep mutlu olursun inşallah demiş. Zaten bu cevap ona en büyük ders olmuştur. Size Yağmur'dan beni uçarak gezdirmesini istediğimi anlatayım. Bunu çok istiyordum gerçekten.
Bir gece mayışmış uzanıyordum ama kesinlikle uyumuyordum. Biraz zaman geçtikten sonra yağmur geldi. Sanki yatağım altından kayıyormuş gibi bir hissiyat oluştu. Ben de birden ruhumun bedenimden bağımsız olduğunu anladım. Yağmur elimden tutmuş, resmen uçuyorduk. İnanın o anki mutluluğumu size tarif edemem. Hiç görmediğim ışıl ışıl binaların, farklı yapıların üstünden uçuyorduk. Bana gitmek istediğin yerlere gidemeyiz. Çünkü bizi görebilirler. Sadece benim istediğim yerlere gidebiliriz. Bunu sen tek başına yapabilirsin. Ben sana yardım ederim dedi. Ama ben sensiz gidemem. Beraber gidebildiğimiz yerleri görürüz. Yeter ki yanımda sen ol dedim. Çok mutlu oldu. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Ben şu anda 33 yaşıma geldim. Size anlattıklarım 23 yaşıma kadar yaşadıklarım. Eğer Pınar Hanım hikayemi yayınlarsa sizler de beğenirseniz devamını da seve seve yazarım. Bu arada Yağmur sizin iyi bir insan olduğunuzu söyledi. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Hayırlı günler abla. Bugünkü hikayemi aslında herkese ders olması için yazıyorum. Sanırım böyle bir olay bugüne kadar kimsenin başına gelmemiştir. Ama bende de öyle bir şans var ki sanırım bu belayı kendime çektim. Aslında olayda benim en ufak bir suçum bile yok. Yok yere bir kabile bana düşman oldu. Şimdi size nasıl olduğunu anlatıyorum. Sosyal medyayı çok aktif olarak kullanan biriydim. Günde en az 5 fotoğrafımı paylaşırdım. İsmim, soy ismim, kişisel bilgilerim, her şeyim vardı burada. Annemle olan fotoğraflarda onu da etiketlerdim. Yani birisi sadece benim sosyal medya hesabıma bakarak hakkımdaki tüm verilere ulaşabilirdi. Ve ben bu durumun farkında bile değildim. Eğer aranızda böyle kişiler varsa lütfen anlatacaklarımı dikkatle dinlesinler. Günün birinde beni acayip bir profilin takip ettiğini gördüm. Profil bilgilerinde medyum olarak geçen bir kişiydi. Beni neden, niye takip edeceği konusunda endişelendim. Biraz profiline baktıktan sonra büyü yaptığı, hatta ritüel yaptığı videolara denk geldim. Tüylerim diken diken oldu. Fakat bununla ilgili hiçbir şey yapmadım. Sonrasında aklımdan çıkmıştı bile. Neden beni takip ettiğini sadece en fazla yarım saat düşünmüşümdür. Ardından ben gün içinde krizler geçirmeye başladım. Bu krizler ilk önce baş ağrısı olarak geliyordu. Yoğun bir şekilde birdenbire başım ağrıyordu. Ardından sesler duyuyordum. Senin yüzünden oldu. Sen de öleceksin gibi cümleler geliyordu kulağıma. Yalnız başıma evde kalamıyordum. Mutlaka biriyle duruyordum. Eğer evde kimse olmayacaksa ben de dışarı çıkıyordum. Yoksa bu krizler ard arda geliyordu. Uyku uyuyamıyor, doğru düzgün beslenemiyordum. Rüyalarımda cinlerin bana işkenceler ettiğini görüyordum.
Bu gibi rüyalardan uyandığımda her zaman burnum kanıyordu. Bir gece tam uykuya dalmak üzereydim. Karşımda simsiyah bir şey gördüm. O an hareket edemedim. Elimden tuttu. Baş parmağımın üzerine kaleme benzettiğim eşyayla bir şey yazdı. Ben ne yazdığını okuyamadım. Siyah bir mürekkepti bu. Sen artık işaretlendin dedi bana. İşaretlendin ve dünyadaki tüm belalar seni bulacak. Bunu dedikten sonra da gerçekten başıma gelmeyen kalmadı. Bir hafta sonra bir trafik kazası geçirdim. İçinde bulunduğum araç taklalar attı. Çok uzun süre hastanede kalmak zorunda kaldım. Benimle birlikte ailem de perişan oldular. Babam işten çıkarıldı. Annem zaten çalışmıyordu. Elimizdeki para da yavaş yavaş suyunu çekti. Maddi olarak çok zor bir durumda kaldık. Kiramızı ödeyemiyorduk ve günden güne borçlarımız birikiyordu. Bir gün yaşadığımız bölgede çok yoğun bir dolu yağışı oldu. Ve bu dolu yağışı yüzünden bizim bütün pencerelerimiz kırıldı. Ceviz büyüklüğünde kocaman dolulardı. Sonra evin içine girmeye başladılar. Bir akrabamızın evine sığındık. Bir müddet orada kaldık. Eve giren dolular pek çok şeyi mahvetmişti. Halılarımız, koltuklarımız, perdelerimiz, üzerine oturulacak şeyimiz kalmamıştı. Belalar, musibetler peşimizi hiç bırakmadı. Her gün telefonumuz çalıyordu ve her gün bir kötü haber alıyorduk. Ya bir akrabamızın hastalandığını duyuyordum ya da öldüğünü. Ev sahibi ikide bir gelip bizi dışarı çıkarmak istiyordu. Evden atmaya çalışıyordu. Çaresiz olduğumuzdan bahsediyorduk. Kimse bizi dinlemiyordu. Eskiden çok çevremiz vardı, çok sevilen insanlardık. Sonradan nedensiz bir şekilde herkes bize sırt çevirdi. Babam çok yakın arkadaşlarını aradı borç istemek için. Hiçbirisi de bir kuruş yardım etmediler. Oysa ki bizi çok seven insanlardı. Daha önceki zor zamanlarımızda yardım etmiş kişilerdi. Ne oldu da bütün insanlar sırt çevirdi, hiçbirimiz anlamadık. Elektronik aletlerimiz sık sık bozulurdu. Bir yere gitmek istesek yolda kalırdık. Herkesin 2 dakikada halledebileceği basit bir işi biz 1 saatte halledemezdik. Sürekli engeller çıkardı. Sonra bir gün tüm bunların sebebini anlamış olduk. Yine tanımadığım bir hesabın beni takip etmeye başladığını gördüm. Sonrasında da bana bir mesaj attı. O mesaj her şeyi anlatıyordu. Sinirden, öfkeden ve korkudan ağlayarak okudum mesajı. Çok uzun bir mesajdı. Beni takip etmeye başlayan esrarengiz medyumun bana bir büyü yaptığını söylüyordu mesaj. Bu medyum kendisi tehlikeli bir kabileden bir cini öldürmüş ve bunun da suçunu rastgele bir insana atmak istemiş, sırf kendisini korumak için. O esnada da binlerce kişi arasından nasıl oluyorsa artık beni kurban seçmiş. O cin kabilesini çağırıp benim bilgilerimi vermiş ve benim fotoğraflarımı göstermiş.
Sizden olan cini öldüren ben değilim. Bu kişi demiş. İntikamınızı birlikte alacağız demiş. Ortada ne kadar suç varsa benim üstüme kalmış. Ben ki hayatımda hiç büyüyü cümle içinde kullanmış bir insan bile değildim. Cin kelimesini okulda din kültürü dersinde duymuştum en son. Ben korku filmi bile izlemem. Böyle şeylerle hiç işim olmaz. Ama gelin görün ki bütün suç benim üstüme kalmış. Yaşadığımız onca bela, musibet bu yüzdenmiş. Bana mesaj atan kişi medyumun bir tanıdığıymış. Olayın üzerine çok fazla vicdan azabı çektiği için bana ulaşmak istemiş. Tüm bunları anlattı. Hatta benim nasıl sıkıntılar yaşadığımı söyledi. Rüyalarında şunları görüyorsun, gündüz hayatında bunları yaşıyorsun dedi. Ve ben bunları bildiği için ona inandım. Ve sordum, bundan nasıl kurtulabilirim dedim. Bana başka bir hocanın ismini verdi. Git bu adamı bul. Senin işini çözerse o çözer. Başka kimse çözemez dedi. Ben de dediği adamı buldum. Annem ve babamla birlikte gitmiştim. Adam bana bir bakım yaptı ve her şeyi olduğu gibi anlattı. Tıpkı mesaj atan adamın söylediklerini söyledi. Yazan kişi doğruları yazmış. Gerçekten bir iftiraya uğramışım. Hoca aynı cin kabilesini çağırıp işin doğrusunu anlatacağını söyledi. Bana bir muska yazdı, aileme de yazdı. Bir hafta sonra yanına tekrar gitmemi söyledi. Bir hafta sonra gittiğimde cin kabilesiyle konuştuğunu ve bütün gerçekleri anlattığını söyledi. Büyük bir hata sebebiyle bunlar yaşandığı için o cin kabilesi sonrasında bana yardım etmeye başladı. Hatalarının telafisi olarak. Tepe taklak olan hayatımız aynı hızla düzelmeye başladı. Babam yeniden iş buldu. Borçlarımızı ödemeye başladık. İnsanlarla aramız düzeldi. Hasta olanlar iyileşti ve artık telefonlarımız güzel haberler verilmesi için çaldı. O medyumu engelledim. Hiçbir şey yazmadım. Bana tekrar bir şey yapmasından korktum. Aslında en çok ailem için korktum. Zavallı babam için, zavallı annem için korktum. Burada benim tek suçum sosyal medyada tüm hayatımı paylaşıyor olmam ve bunu gizlemeden yapıyor olmam. Bunu yapıyorsanız bile profiliniz mutlaka gizli olsun derim. Kimlerin karşısına çıkıyor tahmin bile edemeyiz. Dinleyen herkese teşekkürler. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç.